Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu video on dakika on iki saniyeymiş. Benimki de hemen hemen o kadar olur arkadaşlar. Susacağım. Ama bu videoya on like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben susuyorum. Siz bu videoyu dinleyin.
Arkadaşlar bu video eski videolarımızdan derlendi. Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım. Bu videoya bir günde beş bin like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
Diyor ki abone ol artı like at. Bu videoya abone ol. Abone ol kanala ve like at, Leon çıkar diyor. Ben bunu anlamadım arkadaşlar.
Dünya döneyi boş ver, hayat devam edeyi, hayat devam edeyi.
Bunu anlamadım.
Belki sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Bunu anlarım belki.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Hmm, anladım. Peki kötü haber neydi?
Hı. Dönünce kostümü değiştiriyordu bu onu. Bu ne? Colt ne? Öyle yapmazdın sen. Değil mi? Arkadaşlar. Bu böyle olmuyor arkadaşlar. Top gir top giriyor. Bunu atmış gibi gözüküyor ultisiyle. Arkadaşlar. İyi gol atmaydı.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Komik biraz arkadaşlar. Bu değil. Galiba.
I saw you, I felt something I never felt.
Bu videoyu on like istedim ama yirmi like atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim yirmi like atarsanız. Çok çok sevinirim. Gole, gol atamıyor.
Hesap mı vereceğiz?
Ben bunu izlemiştim ama sizin için bir daha gösteriyorum arkadaşlar.
Güvenen, güven, güvenen gelsin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen gelsin. Güven.
Babanız ağzınıza sıçar.
Öyle diyor nedense. Ben sevmiyorum bu kelimeleri.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Telifli mi bu şarkılar ya? İyi hareket yaptı.
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar korkabilirsiniz. Biraz, ben biraz korktum.
Sendeyim bro. Ben de sendeyim bro.
Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar çok kötü.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Şirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Hı.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Küfürlü biraz arkadaşlar. Onun için özür dilerim.
Yok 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 yok.
Bir gün beni herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Şurada saçların geçtiğini görebilirsiniz arkadaşlar.
Bir dur oğlum, zaten moralim bozuk.
Ne yaptınız oğlum sen ondan?
Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi.
Ee?
Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta a** kızı kıta.
Küfür etti.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? He? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Hı.
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Karakter çıktığına sevinir insan. Ama arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki efsane video. Ya reklam ya.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen.
Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Selamun aleyküm.
Baba.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper.
Ben telefonu bir yere sabitledim. Telefondan çekiyorum arkadaşlar. Telefonu bir yere sabitledim. İzleyin diye ben biliyorum şu an telefonda değil. Ben bunu hiç anlamadım arkadaş.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
Hı.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Çok güzel gol attı. Öyle olsun.
Üç tane. Üç tane şey aldı. Enerji içeceği öldürdü ama. Ama onun gücü var bir sürü.
Canne. Merhaba. Ateş.
Dur. Bundan çok var arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bathroom? Can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Hala sendeydim ben hala. Sen yeni limanlara yelken açarken
Ben hala sendeydim. Ben hala sendeydim. Ya bu ne ya? İki saattir uzaktan izliyor. Takım arkadaşı gelip takım arkadaşı gelip arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bye bye.